Hoş geldiniz Sayın Gökçe.
Merhabalar Can Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Bu e, TUSAŞ saldırısını yapma emrini veren Amerika Birleşik Devletleri ve C I A mi acaba? Şablon buna uyuyor. Şartlara vesaireye baktığımızda ayrıntılara e, şablon uyuyor. P K K'nın kendisine, örgütün kendisine baktığımız zaman ona da uyuyor. E diğer taraftan İsrail'e, Mossad'a baktığımız zaman ona da uyuyor bütün şablon. Şimdi bu durumda acaba bu saldırı emrini veren hangisi?
Can Bey fark etmiyor, ikisi de ver. Yani bugün ben şunu söylemiştim bu saldırıdan sonra. Baş azmettirici Amerika Birleşik Devletleri. Onun vekili İsrail, vekil azmettirici dedim. Yani buradaki politikaların genel olarak küresel politikaların, küresel sermayenin uyguladığı politikaların e, buradaki vekili İsrail. İsrail üzerine dizayn edilmek istenen, İsrail'i korumak üzere desteklenen terör örgütleri var. Yani bu fail terör örgütü, fail P K K. Ben şunu da söylemiştim. Failin adı, ismi, kısaltması hiç önemli değil. P K K olur, D H olur, P Y D olur, H T Ş olur. Ama azmettiriciler önemli. İşte azmettiriciler de siz de söylediniz. Baş azmettirici Amerika. Onun adına vekili olarak İsrail örgütleri, İsrail C I A, C I A'nin vekili Mossad bu bölgedeki politikaları dizayn ediyor. Bunu zaten daha önceden de düğmeye bastılar. iki bin üçten itibaren düğmeye bastılar. Gelişmeler bu şekilde. Condoleezza Rice'ın yazmış olduğu makaleden sonra düğmeye basıldı. yirmi iki ülkede yönetimleri değiştireceğiz dedi. Kaos yaratacağız dedi. İstikrarsız, istikrarsızlık yaratacağız ve A B D'nin müdahalesini açık hale getireceğiz dedi. Daha kadın ne desin? iki bin üçte Washington Post'ta yazmış olduğu makalede bu var. Ve ardından da düğmeye basıldı. İşte hepimiz gördük. Cezayir'de, Libya'da, Tunus'ta, Mısır'da, Suriye'de, Irak'ta olanları gördük. Türkiye'de olanı da gördük. on beş Temmuz iki bin on altıda. Başaramadılar Türkiye'de. Diğer ülkelerde başardılar. Ama bu başaramamaları devam etmeyecekleri anlamına gelmiyor. Devam ediyorlar. Ufak bir zafiyet arıyorlar. Bunun için de sürekli düğmeye basıyorlar. Farklılıkları kaşımaya çalışıyorlar ve bu politikalarına devam ediyorlar. Mutlaka da de, burada devam edecekler. Bunun için de failler de hiç önemli değil. Bunun adına zamanında D H dediler. E, Türkiye D H'le de savaştı. Üstesinden geldi. P K K dediler, kırk yıldır savaşıyor. Bugün Türkiye'nin içlerinde P K K'dan bahsetmek mümkün değil. Yani oldukça azaldı elli rakamlarda. Dolayısıyla şimdi sınır ötesinde sizin desteklediğiniz, güç verdiğiniz, eğitip donattığınız bir P K K, e, tabii ki bunu e, yine Türkiye işlerine sızdırarak Bazı eylemlerde kullanmak isteyeceklerdir. Ama dediğim gibi bunun ismi hiç önemli değil. P K K olur, D H olur, H T Ş olur ama kesinlikle şunu biliyoruz ki vekili yapmıştır. Bas, e, baş azmettiricinin vekili, vekil azmettirici İsrail ve onun istihbarat örgütünün planlamış olduğu bir saldırıdır bu. TUSAŞ saldırısı. Öyle yani çok hızlı bir şekilde hazırlanmış rastgele bir saldırı değil. Yapılan yer zaman açısından bakıldığında daha önceden planlanmış, e, işte keşfi çeşitli yollarla yapılmış, bununla ilgili seçilen eylemciler, teröristler getirilmiş ve bu eylem e, sahneye konulmuştur. Bunun için e, P K K hattının hızlı bir şekilde davranıp bunu yapması mümkün değil. Bir istihbarat örgütünün elinin değdiği açık net bir şekilde görülüyor diyebilirim ben. Bu da işte biraz önce bahsettiğim baş azmettiriciyle vekil azmettiricinin işidir.
Evet. Evet. Tabii e, hafızalarımızda son derece taze, bundan e, birkaç hafta önce e, Türkiye'de yakalanan İsrail hesabına casusluk yapan kişiler sayıları da bir hayli kabarık. E, bu olayla acaba nasıl ilişkilendirilir diye insanın aklına gelmiyor değil.
Şimdi Can Bey, tabii ki bugün e, Türkiye'nin bulunduğu coğrafya e, e, bütün şehirleri dahil olmak üzere, kentleri dahil olmak üzere e, istihbarat ajanlarının, istihbarat elemanlarının kol gezdiği yer olarak değerlendirilmelidir. Vardır ya da yoktur ama kol gezdiği, gezmek için can attığı, fırsat bulduğu anda bu şekilde eylemleri planlayabileceği uyuyan hücrelerin olduğunu varsaymak gerekiyor. Çünkü Türkiye öyle bir yerde ki coğrafi olarak bütün denklemlerin burada düğümlendiği, bütün denklemlerin burada çözülmeye çalışıldığı bir coğrafyada. Bakınız Kafkasya'ya bakalım, etrafımızda sorunlar yumağı. Güneyimiz keza öyle. Doğu Akdeniz, oradaki enerji yatakları buradaki jeopolitik kavganın merkezi. Yani bugün e, A B D'nin Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle anlaşma imzalaması hiç de rastlantı değil. Hem İsrail'i korumak amacıyla hem de Türkiye'ye yönelik izleyeceği politikaların adımlarını atıyor. Keza Ege Adaları, Ege Denizi, oradaki gelişmeler. Mesela Dede Ağaç, ben hep bu örneği veririm. Yıllar önce Amerika Birleşik Devletleri Dede Ağaç'a geldiğinde herkes Rusya için geliyor dedi. Ama askeri tarih, savaş tarihi hiçbir zaman için Dede Ağaç'tan Rusya anakarasına savaşı görmemiştir. Buradaki Rusya anakarasına savaş her zaman Kuzey Avrupa Ovası'ndan olmuştur. Polonya üzerinden olmuştur. Geçmişteki savaş tarihi bunu gösterir. O zaman biz ne dedik? Bu e, A B D Dede Ağaç'ı Türkiye için geldi dedik. Neden dedik? Çünkü bin dokuz yüz on beş yılında İngiliz Amiral Carden Çanakkale Boğazı'nı abluk altına almak için Dede Ağaç'tan İzmir Körfezi'ne kadar olan yeri savaş gemileriyle kapatmıştı. yüz yıl önce İngiltere'ydi, yüz yıl sonra da Amerika Birleşik Devletleri geldi. İsmi değişiyor ama strateji aynı kalıyor. Dolayısıyla etrafımız bir ateş çemberi ve bu Mossad ajanı olsun, C I A ajanları olsun kendi politikalarını gerçekleştirmek için küçük bir açık arıyorlar. Ve bu açığı alit ederek, kaşıyarak da sonuca ulaşmaya çalışıyorlar. Bunun için çok dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ederim. Terör ve güvenlik uzmanı Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikteydi. Ajansa devam.